Robotlar ve bilgisayarlar bugün uyguladığımız cerrahide artık bizim yardımcımız olmaya başladılar. Robotik cerrahi sayesinde ince hesaplamalarla en uygun pozisyonda, doğala en yakın, anatomiye en yakın şekilde diz ve kalça protezlerini yerine yerleştirebiliyor ve bu sayede hastaların daha uygun, daha başarılı ameliyatlarla tedavi edilmesini sağlıyoruz. Robot ve bilgisayar hesaplamalarıyla beraber yapılan ölçümlerde hasta için en uygun pozisyonu seçiyoruz. Anatomisine en uygun pozisyonda protezi yerleştiriyoruz. Bu ölçümler ve kesimler sayesinde hastalarda kanamalar daha az oluyor. Ameliyat sonrasındaki rehabilitasyonu ve iyileşmesi normale göre çok daha hızlı oluyor. Hastalar günlük aktivitelerine normal cerrahiye göre daha çabuk ulaşıyorlar. Bu ameliyatlar robotlarla bilgisayar destekli olarak yapıldığında komplikasyon oranlarımız azalıyor, hasta memnuniyeti artıyor. Hastalar memnun olunca bizler de memnun oluyoruz.